Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft animasyon izliyoruz ve ben bu dikkatimi çekti. Mavi slime'ı biliyorum zaten. Çorum mezarlığındaki ağlayan kızı hepiniz biliyorsunuzdur. Eskiden böyle iki bin on sekizde mi ne herkes e, onu jiletle falan böyle mezarlıkta bekliyordu arkadaşlar. Ve ona özel bir animasyon buldum. Hazırlıyor, hatırlıyorsunuzdur. Ya buna niye bu kadar büyütüyorlar ki? Yani bir kız belki de annesi öldü diye gece mezarlıkta ağlayabilir yani. Belki de böyle içki içen babası vardır, ondan kaçmış. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. İzlemedim hiç. Vallahi billahi. Aykut Sönmez, bu mavi slime zaten. Ebru. Bunları yapanlar herhalde. Aa, Oğuz Aslan. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Sinan Koçali. Evet, dı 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 dı. O çok güzel lan. Evet. Bunlar birlikte yola çıkmışlar. Mavi slime arabayı sürüyor. Oğuz Aslan keyif yapıyor. Sinan Koçali bu herhalde. Ebru. Arkadaşlar hatırladığım kadarını söylüyorum. Mavi slime ve Oğuz Aslan biliyorum ben. Ama oğlum. Mavi slime çok hızlandı. Mal. Oğlum ne yapıyorlar? Ne yapıyor bu? Oğlum bir şey desenize. Ne oldu ya? Çorum nüfus beş yüz, rakım sekiz yüz bir. Evet, Çorum'a gitmişler. Herhalde hızlı çekim yaptılar. Evet. Oğuz Aslan koşuyor bir yere ve düştü salak. <laughs> Allah Allah ya. Çorum mezarı. Bu arkadaşlar kısa bir an, e, bölüm olacak. Evet, Çorumlu kızı gördüler. Mavi slime izliyor bunu. Ee, Enes Koçali mi? Ya Koçali diyeceğim ben ona.
Tövbe ya. Oğuz Aslan da gidiyor. Evet. Evet, Oğuz Aslan'ın arkasında bir şey oldu. Tövbe. Oğuz Aslan'ın ruhunu çıkardı. Oğuz Aslan şu an ruh arkadaşlar. Ruhu gidip geldi. Herhalde Oğuz Aslan'ı arıyor. <gasps> Herkesi öldürüyor bu Çorumlu kız. Kız arıyor be. Öldü. Mavi slime. Ay yo Ebru. Allah. Hayır. Mavi slime kendini herhalde feda etti. Evet. Aa, polisler.
Animasyonun geri kalanını izlemek isteyenler şu an ekrana gelen videoya tıklayıp izleyebilirler.
Aha. Arkadaşlar bence devamını izleyin. Güzelmiş ama arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün Blok Parti oynayacağım. Yanımda biri daha var. Gerizekalı. Aa, lan dur dur, sol klik tıklayınca ekran açıldı, korktum bak.
Bu ne?
Ee, Şu, oğlum biri ok atıyor bize, kim lan o? Kim o?
Oğlum şu arkadaki, şu arkadaki, şu siyahlı var ya.
Neyse arkadaşlar, bunun devamını sonra izleriz.
Bu mu? Bana bak bana.
Ee, bu bence güzel bir animasyondu. Neyse arkadaşlar, görüşmek